Herkese yeni bir videodan daha merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımı yerleştiriyorum. Sizlerle de başlamak istedim. Şimdi bu çekmeceye kaşıklarımı dizeceğim. Burası böyle oldu arkadaşlar. Günlük e, kaşık, çatal, bıçak takımım. Arkadaşlar bu e, baharatlığımın kapağı taşırken kırıldı ya. Çok üzüldüm. Vallahi.
Evet, şimdi arkadaşlar size dolap içlerimi göstermek istiyorum hemen. Burada çay bardaklarım, çay bardağı altlıklarım ve en üstte de e, küçük saklama kaplarım ve şekerdanlığım var. Hemen diğer tarafa geçelim. Şöyle bir göstereyim uzaktan. En üstte Nescafe bardaklarım ve tabakları var. Altta Türk kahve bardaklarım var. Ee, şunlar da lokumluklar, ikramlıklar için. Burada da yine kahve yanı bardağı. Bunlar da aynı şekilde. Çok fazla bardak almışım arkadaşlar. Bakar mısınız ya? Çok fazla gerçekten. Şurada da Çağrı ile ikimize aldığım soğuk kahve bardaklarım ve fincan, fincan diyorum, kupalarım var. Diğer tarafta da en üstte e, yine bardak var arkadaşlar. Kadeh bardakları. Hem yemekte kullanabileceğim hem de e, misafirlere Türk kahvesi verdiğim zaman yanında e, su verebileceğim bardaklar var. Şurada su bardaklarım var. Burada da misafir takımı bardaklarım var. Burada da aynı şekilde misafir takımı bardağım var. Burada da su bardağım var arkadaşlar. Şurada birkaç tane eksik, onları kullandık. Makineye attım. Kirlideler yani. Hemen şunları da göstereyim. Bu tarafı da tamamen e, yemek takımıma ayırdık tabak olarak. En üstte on iki kişilik yemek misafir takımım var. Altta altı kişiliğim var. Şurada da bir altı kişilik daha var. Kaseleri yok bir tek. Şunlar da günlük kullandıklarım. Gri ve siyah olarak ayırdık. Tezgahımı da göstereyim hemen. Şu kettle'ı görmezden gelin. O normalde orada değil. Ama şu an sıcak suyumuz olmadığı için sürekli kettle'da ısıtıp kullanıyoruz. Şöyle sebili köşeye koydum. Yanına peçeteyi koydum. Şöyle yağdanlığım, çaydanlık ve şu üçlü e, şeyde de baharatlığımda da tuz, çay ve kahvem var. En çok hangisini kullanıyorsam onları koydum. Şöyle alt tarafa geçince yine tabak arkadaşlar. Çok fazla tabak ve bardak almışım. Niye ben de bilmiyorum. Gerçekten dizerken çok pişman oldum. Yani çok fazla fazla almışım. Gerek yokmuş yani. Şurada da şöyle göstereyim. Şişe, şişe diyorum. Ee, sürahilerim var. Burada da e, kek çırpmak için ya da salata için büyük kaselerim ve küçük ve orta boy kaselerim var. Arkada da yine tabak var arkadaşlar. Şurada da sunumluklar var. Kahve için sunumluklar. Şurada Ece'nin tabağı.
Hemen alta geçiyorum. Burada da arkadaşlar kahvaltı takımım var. Kahvaltıya dair her şey var daha doğrusu. Burayı da böyle yaptık. Hemen bir üstünde de böyle küçük işte tatlıları koymak için şöyle kaselerimi koyduk. Bunları da gerçekten çok fazla almışım. Şöyle küçük her şeyi kullanabileceğim lokumluk olsun ya da turşu ya da sos koymak için tabaklarım var. Şurada da sufle tabaklarım var. Ee, küllükler var. Bir de şurada da kaseler var. Burası da böyle oldu. Hemen yan tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Burada da günlük kullandığım kaşık, çatal, bıçaklarımı koydum. Şu yan taraf böyle oldu arkadaşlar. Asla düzenli durmuyorlar. Eminim birçok kişinin de evinde böyledir. Yani bir türlü düzene sokamıyorum bu tarafı ama bir şekilde koyacağım ya. Bulacağım inşallah. Ben yan tarafı geçiyorum. Buraya da tencerelerimi koydum arkadaşlar. Alt tarafa çelikleri koydum. Üstte de granitleri koydum. Şu yan tarafa kek kalıplarımı ve arkaya da cezvelerimi koydum. Karşı tarafa geçiyorum arkadaşlar. Şöyle üst tarafta sunumluklarım ve pasta takımlarım var. Alt tarafta da baharatlarım ve erzaklarım var. Onun altında da mikrodalgam, fırınım ve en altta da kullandığım sofralarım var. En altta da masa için kullandığım misafir sofra takımım var. Şurada da el havlularım, silme bezlerim falan var. Şu yan tarafta da en üstte var bir tane dolap. Orada da yine e, sunum tabaklarım var. Yani şu hani sunum kayıkları oluyor ya camdan. Onlar var. Öyle. Şurada da buzdolabım var. Şurada da ankastre var. Hala taktıramadık onu arkadaşlar. Onu da taktırınca tamam olacak inşallah. Neyse. Ee, bu videoda buraya kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.